Dedektif neler bulmuş?
Ece Hanım, dedektif birçok bilgiye ulaşmış. Fakat itiraf etmem gerekir ki çoğu tatsız bilgiler.
Ne gibi?
Anlat yahu, tansiyon yapma.
Emrettiğiniz üzere Melisa Özsoy'un kocası Ahmet Balcı'ya ulaştık. Ve kendisi şu an hapiste.
Hapiste mi?
Aynen. bir nokta yedi milyon dolar vergi kaçırmakla suçlanıyor. Üç aydır da tutuklu.
Peki Melisa'nın bu işte bir ilgisi var mıymış?
Evet, Melisa Hanım da soruşturmaya dahil.
Niye koşa koşa Onur'a geldiği belli oldu, gördün mü?
Peki serbest kalabilir mi yani, kefalet falan?
Tabii bu mümkün. Fakat Ahmet Balcı'nın tüm hesaplarına el konulduğu için...
Kefaleti biz ödeyeceğiz.
Heh, yani bu Melisa için biraz pahalı bir hediye olacak. Hallet bunu.
Tamamdır Ece Hanım, ben işlemleri başlatıyorum.
Hı hı.
Hadi bakalım. Melisa'yı kocasıyla bir buluşturalım bakalım.
Bakalım.
Ahmet Bey.
Evet, benim.
Buyurun, sizi bekliyorlar. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Gözümüz yollarda kaldı Ahmet Bey. Şeref verdiniz.
Aman efendim, o şeref bana ait. Teveccüh gösterdiniz.
Sizi Şebnem Gümüşçü ile tanıştırmak isterim.
Tanımaz mıyım? Onur Bey nasıl?
İyi, gayet iyiyim Onur Bey.
Buyurun, oturun lütfen.
Size nasıl teşekkür etsem az Ece Hanım. Önce kefaletimi ödeyip beni özgürlüğüme kavuşturdunuz. Sonra da Amerika'dan özel uçakla beni İstanbul'a getirdiniz. Bana olan bu özel ilginizin sebebini sorabilir miyim?
Bu akşam sorular bizden, cevaplar sizden Ahmet Bey.
Talihsiz bir olay.
Olsun, vaktimiz bol. Buyurun.
Amerika'daki şirketimin muhasebecisi zimmetine para geçirip yolsuzluk yaptı. Kabak benim başıma patladı. O kaçtı. Beni de vergi kaçırmaktan içeri attılar.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Melisa da işin içinde mi peki? Yani.
Melisa Türkiye'ye döndü. Kefalet parasını bulmak için.
Yani görüşüyorsunuz hala.
Türkiye'ye döndükten sonra iki defa telefonda konuştuk. Sonra birden kesildi. Para bulmak için gitti ama meğer kendini kurtarma peşindeymiş.
Bizim cemiyet hayatı çok feci tatlım. Görüyorsun değil mi? Hemen Melisa kocasından boşandı ve Türkiye'ye kesin dönüş yaptı diye dedikodu çıkarmışlar. Oysa bizim Melisa ne cefalar çekmiş öyle.
Bir dakika, bir dakika. Biz ne boşanması? Biz boşanmadık ki. Biz Melisa ile hala evliyiz.
Evli misiniz?
Müsaadenizle.
Hayatım.
İyi akşamlar Şebnem. Doğrusu bu akşam geleceğini tahmin etmiyordum.
Hayatım ben davet ettim. Sağ olsun beni kırmadı. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Umarım gecenin sonunda buna pişman olmazsın Melisa.
Şebnemciğim, aramızdaki bu gerginliği artık bitirsek diyorum.
Evet, bitirmek. Evet, ben de aslında bir şeyleri tam olarak bitirmek istiyorum.
Ne güzel.
Ee, siz merak ediyorsunuz değil mi benim neden geldim buraya? Hep benim geçmişimden konuşuldu ya. Bu gece biraz Melisa'nın geçmişinden konuşacağız.
Ne demek o?
Evet. Acaba birkaç dakikanızı bana ayırabilir misiniz?
Allah'ım şükürler olsun, şükürler olsun.
Ay bir duraydın.
Yine ne yapıyor? Şova başladı bu.
Evet. Bu gece sevgili eski kocam, yani eski kocam diyorum, boşanıyoruz o yüzden biliyorsunuz. Sevgili eski kocam Melisa'ya çok özel bir gece hazırlamış. Şirkette pozisyon mu atlamış ne öyle bir şey o yüzden. Kendisi çok tatlı geldi, bizzat beni çağırdı, davet etti. Çok tatlı. Hemen geldi. Ama eli boş gelmedi. Bir hediyeyle geldi. Evet. Ta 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 ta.
Yok artık.
Aydın, kim bu kara şövalye?
Bilmiyorum tatlım, ben de şu an seninle birlikte izliyorum.
Olabilir. Olabilir, nispet yapıyor. Tanıştırayım efendim. Ahmet Bey. Ahmet Balca. Kendisi ta Amerikalardan geldi. Bizi kırmadı sağ olsun.
Sen ciddi olamazsın.
Kim bu adam?
Ya Aysel Hanım, beni hep geçmişimle yargıladınız. Bir sevemediniz, bir beğenemediniz, ailenize yakıştıramadınız ya. Yeni gelin adayınız. Yani Onur'un nesi.
Sevgili misafirler, Ahmet Bey Melisa'nın kocasıdır. Kocası derken hala hazırda. Nikahlı kocası.
Merhaba karıcığım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.